Herkese merhaba, ben Serkan. Yıl sonu okuma maratonunun son videosuyla karşınızdayım. üç kitap daha okumam gerekiyordu. Bu üç kitabı okudum ve gerçekten çok mutluyum. Çünkü iki bin yirmi beş yılına bu kadar mükemmel üç kitapla veda ettiğim için çok iyi hissediyorum kendimi. Videonun sonuna doğru bu okuma maratonunun bir özetini tabii ki yaparız ama hiç uzatmadan ilk kitapla ben videoya hemen başlamak istiyorum. Bahsedeceğim ilk kitap Alejandro Zambra'nın Bir Noel Hikayesi. Benim Alejandro Zambra ile tanışmışlığım sadece Eve Dönmenin Yollarını sesli kitap olarak dinlemekle sınırlıydı bugüne kadar ve kendisinin ilk defa basılı bir metnini okudum ve yanlış hatırlamıyorsam Türkçe'ye çevrilmiş son eseri aynı zamanda. Bence Alejandro Zambra'yı daha önce hiç okumamışsanız benim gibi onunla tanışmak için gerçekten çok çok güzel bir eser. Çünkü bu otobiyografik anlatının içerisinde her şeyin başına dönüyoruz. Yani üniversiteden yeni mezun olmuş Alejandro Zambra'nın bir gazetede edebiyat köşesinde kitap eleştirmenliği yaptığı dönemlere gidiyoruz. Ve orada yazarın bir editörü var. Bu editörle arasındaki ilişkiyi bu otobiyografik anlatının içerisinde veriyor Alejandro Zambra. Burada kelimeler üzerinden yaşanan çatışmaları, aynı zamanda yavaş yavaş arkadaşlığa doğru ilerlerken bu iki yalnız adamın ilişkisi, oradaki kırılmaları çok güzel bir şekilde vermiş yazar ve bunu tek başına yapmamış, aynı zamanda editörü de dipnotlarla anlatının içerisine yedirmiş. Gerçekten çok keyifliydi okuması ve aynı zamanda arka planda Bolaño'nun hastalanması, ölümünü okuyoruz. iki bin altı yüz altmış altı adlı eserinin yayınlanması ve orada Alejandro Zambra'nın kitap üzerine yazdığı bir makaleyle nasıl küçük bir skandal yaratıldığını çok güzel bir şekilde okuyoruz. Ben bu kitabı çok sevdim çünkü çok oyunlu bir anlatım ve ben bu oyunlu anlatımları çok severim. Bu kitabı size sonuna kadar tavsiye ediyorum. Ama yani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben bunu bir Noel'de okurum diye elime almıştım arkasını okumadan. Arkasını okuduktan sonra çok bambaşka bir kitapla karşılaştım. Bir Noel hikayesi çok da değil aslında. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ve aynı zamanda işte yazarla editörün ayrılmaz bir ikili olduğunu da anlatıldığı kapak da gerçekten çok güzel, çok güzel bir kapak da aynı zamanda. Bu kitabı size sonuna kadar tavsiye ediyorum. Bahsetmek istediğim bir diğer kitap da yine bir yeni tanışıklık benim için. İlk defa kendisinden bir eser okudum. Ağaçların Rüyası Oylum Yılmaz'dan. Bu kitapla ilgili ilk başta şunu söylemem gerekiyor. Ben bir hikaye böyle hafif fantastiğe doğru kayınca, biraz gerçeklikten uzaklaşınca ona karşı bir ön yargım oluyor. O nedenle bu kitaba girmekte gerçekten çok zorlandım. Fakat girdikten sonra da özellikle kitabın ortalarına doğru yazarın anlatımı, hikayenin bu bir şekilde giriftliği o kadar içine aldı ki beni, o kadar büyük merakla okudum ki kitabı ve o kadar bitmesin istedim ki Yani müthişti gerçekten. Füsun ve Nihan adında iki tane ana karakterimiz var ve bu iki ana karakterimiz gençler ve Büyükada'da yaşıyorlar ve canları sıkılıyor. Bu sıkıntıyla beraber kendilerine bir oyun arıyorlar ve bu oyun da başkalarının evlerine girip orada neler var neler yok, oradaki eşyalardan ya da işte unutulan bir şeyden ne oluyor ne bitiyor tahmin etmeye çalışacakları bir oyuna başlıyorlar. Fakat bu oyuna başlar başlamaz Nihan'a bir şeyler oluyor. Yani Nihan farklı şeyler hissetmeye başlıyor ve olay ilerliyor. Yani çok spoiler vererek tadınızı kaçırmak istemediğim için bu şekilde kısaca tutayım bu başlangıcını. Fakat bu hikaye öyle bir şekilde ilerliyor ki o aile kavramında otoriter kişinin yavaş yavaş sakladığı, gizlediği şeyler dolayısıyla yıkılan otoritesini görüyoruz. Deli diye yaftalanan insanların neden o halde olduğunu bir soru işaretiyle yine aklımıza sokuyor. Ve aynı zamanda Büyükada'da bulunan Rum yetimhanesinde yaşanan olayları da şöyle bir aklımıza getiriyor tekrar. Şimdi bu yaz ben Büyükada'ya gittim. Gerçekten çok büyülü bir yer. Ee, onu söyleyeyim. Ve yazar da zaten Büyükadalı. O Büyükada'nın atmosferini çok iyi bir şekilde verdiğini düşünüyorum ben. Özellikle işte o orman kısmı, o yetimhanede gözümüzde canlanıyor yani her şey. Ve gerçekle fantastik o kadar güzel bir şekilde harmanlanıyor ki bir süre sonra hangisi gerçek, hangisi değil, neyi okuyorumu biraz kaçırıyorsunuz ve bu da çok büyük bir zevk veriyor. Eğer henüz okumadıysanız bu kitabı, çünkü bin kitapta gördüm ben, çok gerçekten az okunmuş bir kitap ve buna biraz şaşırdım. Eğer okumadıysanız bu kitabı size sonuna kadar tavsiye ediyorum. Şöyle anlatacağım ben size. Bu kitap sonrasında ben Oylum Hanım'ın yazdığı bütün kitapları okumak istiyorum şu anda. Ona göre siz de kendiniz değerlendirebilirsiniz. Eğer özellikle okuma zevklerimiz birbirine yakınsa kitabı tekrar tavsiye ediyorum. Çok tavsiye etmiş olabilirim. Maratonun son kitabı da geçen yıl çok severek okuduğum Melisa Kesmez'den Bazen Bahar. Şimdi Melisa Kesmez öncelikle çok güzel kitap isimleri buluyor. Ee, onu söylemek istiyorum. Çok çekiyor insanı içerisine işte. Nohut Oda, Küçük Yuvarlak Taşlar, Bazen Bahar. Bir tane daha var, yanlış söylemek istemiyorum ilk kitabı. Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz. Ve son kitabı Çiçeklenmeler. Onu da en kısa zamanda edineceğim. Bu Melisa Kesmez'in ikinci öykü kitabı. İçerisinde yine çok güzel öyküler var. Özellikle işte başlangıç öyküsü beni çok etkiledi. Bir kadın bir vapurda anne kızı görüyor. O anne kızın hikayesini duyarken aynı zamanda arka planda kendi anne kız hikayesini de dinliyoruz. Çok çok güzeldi. İşte nesiller boyunca aktarılan, genetik olarak aktarılan ya da işte davranışsal olarak aktarılan şeyleri çok güzel vermiş burada Melisa Kesmez. Bunun gibi bolca güzel öyküsü var içerisinde. Arkasında yazanlar da gerçekten çok güzel bir şekilde anlatmış kitabı. Kadın erkek ilişkilerine, arkadaşlığa, aileye, şehre, doğaya, eşyaya farklı gözlerle baktığı bir kitap olmuş. Özellikle işte yılbaşı e, geliyor. Son öyküsü beni çok etkiledi. Yılbaşı Ağacı adı. Bir babanın çocuklarına, yani bin dokuz yüz seksenlerin sonu doksanların başında çocuklarına bir yılbaşı ağacı alacağına söz verdiği, şu an bizim evlerimize çok rahat bir şekilde ulaşabildiğimiz şeyin o zamanlar ne kadar büyük bir şey olduğunu okuduğumuz bir öyküyle bitiyor. Yani işte yılbaşı okumaları, Noel okumaları yapmak istiyorsanız bu kitabı alın, yılbaşı ağacı kısmını yeni yılda okuyun, geri kalanları sonradan okursunuz. <laughs> Çünkü geri kalanlar gerçekten çok yine e, drama olan, acısı olan, yani ölümler var. Çok güzeldi yine. Yani çok severek okudum. Bilmiyorum sizde de böyle oluyor mu da ben öykü kitapları yorumlarken biraz böyle ne diyeceğimi bilemiyorum. İçerisinde birden fazla hikaye olunca neresinden tutup neresinden neyi anlatacağımı çok beceremiyor olabilirim. E, kusura bakmayın ama Melisa Kesmez'i e, zaten çok fazla anlatmaya artık gerek olmadığını düşünüyorum. E, Bazen Bahar'ı da çok severek okudum. Hala Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz ve ilk kitabıyla son kitabını okumamışım bu arada. Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz ve Çiçeklenmeler. Bu iki kitabını da alıp onları da okumak istiyorum. Gelelim bu okuma maratonunun özetine. yirmi dört Kasım'da başladığım maraton yirmi Aralık'ta bitti. Yani bir aydan kısa bir sürede elimde görmüş olduğunuz bu dokuz tane güzel kitabı okudum. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Plan yapmak, yıl sonu planları yapmak ya da işte herhangi bir zamanın planını yapmak gerçekten benim için çok değerli. Çünkü yani ben mesela bu maratonda yedi kitap okuyacağım diye yola çıktım. Okuma hızım o kadar güzel bir şekilde ilerledi ki bunu dokuza çıkarttım ama bazen beşe de düşebiliyor. Ama ben genelde bu planı yapmazsam iki kitap okuyorum. Yani size bu şekilde özetlemem lazım benim hayattaki duruşumu. <laughs> Ee, o nedenle yani maratonlar, yıl sonu planları, yılın işte önümüzdeki yıl neler okuyacağım, önümüzdeki ay neler okuyacağım planları bence çok çok değerli. Hangi bahane olursa olsun o kitapları okumamıza bize yol açacak ne varsa onu değerlendirmek gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi gelelim benim sıralamama. En sevmediğimden en sevdiğime doğru sıralama yapacağım şimdi size. En az sevdiğim Paçinko Bilyeleri oldu maalesef. Zaten sebebini de anlattım. Ondan sonra yine Türk Edebiyatı'nın çok değerli isimlerinden birisi. Ben de çok çalışmadı, zamansız oldu ondan sonra en az sevdiğim. Sonrası biraz artık bundan sonrası sevdiklerim aslında ama biraz böyle sıralanmış oldu benim için. Kendini Kaybeden Adam var. Bunu da severek okumuştum. Yine Erkeksiz Kadınlar severek okuduğum kitaplardan birisi oldu.
Delirmiş Evrenin Ortasında ondan biraz daha fazla severek okuduğum kitaplardan birisi oldu. Bazen Bahar'ı dördüncü sıraya koydum bu dokuz kitap içerisinde. Üçüncü sıramda Sakar var. Çok güzel bir kitaptı bu da. Son iki kitabım da bu videoda bahsettiğim iki kitap oldu. Ağaçların Rüyası ikinci ve Bir Noel Hikayesi de en sevdiğim kitap oldu. Gerçekten çok mutluyum. Umarım bu okuma maratonunda çektiğim videolar hoşunuza gitmiştir ve size bir şeyler katmıştır ya da bir şeyler aklınıza getirmiştir. Bu hedefle zaten çekiyorum bu videoları. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.